Merhaba değerli arkadaşlar, ben Bülent Kara. Bugünkü videomuzda ANOVA analizlerini ve post hoc testlerini nasıl yorumlayacağımızı ve bu yorumlarımızı Word tablosuna nasıl aktaracağımızı sizlere anlatacağım. T-testi yorumlama ve Word tablosuna göre biraz daha zor ancak iyi izlediğiniz takdirde oldukça kolay bir şekilde ANOVA Word tablolarınızı kendiniz hazırlayabileceksiniz. Gelin şimdi daha önce S P S S analizini yaptığım bir ANOVA analiz tablosunu açalım ve yorumlamaya, Word tablosunu oluşturmaya başlayalım. Değerli arkadaşlar, demografik bilgilerimizden üç ve üzeri seçeneği olanlara biz ANOVA analizi yapıyoruz. Yaptığımız ANOVA analizlerinde eğer anlamlılık varsa o zaman biz çoklu karşılaştırma testi olan post hoc, e, çoklu karşılaştırma testini yaparak çalışmamızı tamamlıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, burada iş yaşam kalitesi ve örgütsel bağlılık isminde iki tane ölçeğim var. Daha önceki çalışmalarımda da bunları kullanmıştım. Öğretmenlere yaptığım bir anket, e, üzerinden gidelim. İş yaşam kalitesi üzerinden gidelim. İlkokul, ortaokul, İmam Hatip Ortaokul, Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Meslek Lisesi öğretmenlerine yönelik ayrı ayrı anket yaptım. Dolayısıyla burada altı tane demografik bilgilerimden altı tane okul türü var ve altı seçeneği var. Yani üç ve üzeri olduğu zaman biz ANOVA analizi yapıyoruz. Bu n değerimiz, e, bizim arkadaşlar, e, sayı, bu ankete katılan sayısı. İlkokullara katılan yüz yirmi dört, ortaokula katılan doksan dört. Mean ortalama, yani katılımcıların, ankete katılanların, e, vermiş oldukları puan ortalaması ve burası da standart sapma değerli arkadaşlar. Şimdi aşağıya indiğimizde burada arkadaşlar, e, şu bölüm esasen, e, buradaki significant değeri daha önemli ama buraya baktığımızda varyansın homojen dağılıp dağılmaması ile ilgili bir durum. E, buradaki değerin sıfır nokta sıfır beşten büyük olması beklenir. İşte hem iş, iş yaşam kalitesi hem de örgütsel bağlılık ölçeği sıfır nokta sıfır beşten büyük. Çünkü büyük olması varyansın, e, homojen dağılın, dağıldığını da bize gösteriyor. Şimdi esas yorumlayacağımız bölüm burası. Significant değeri. Buraya baktığımızda sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğunu görüyoruz ve diyoruz ki bizim okul türleri bakımından iş yaşam kalitesi ile okul türleri arasında anlamlı bir farklılık vardır diyoruz.
O zaman yorumlamamızı bu şekilde yapıyoruz. Peki anlamlı farklılık olduğunda ne yapıyorduk? Post hoc karşılaştırma testi yapıyorduk. Birkaç post hoc karşılaştırma testi var. Ben L S D kullandım. Tukey kullanabilirsiniz. Duruma göre Scheffé kullanabilirsiniz. Şimdi biz Tukey'i niye kullandık? L S D testini, yani post hoc karşılaştırma testini niye kullandık? Hangi okul türleri arasında iş yaşam kalitesi bakımından daha anlamlı bir farklılık olduğunu biz buradan anlıyoruz. Peki şimdi buraya gelmeden bir tablomuzu açalım ve Word tablomuz üzerinden bir yorumlama yapalım. Arkadaşlar okul türlerimi yazıyorum. İlkokul, ortaokul, İmam Hatip Ortaokul diye. Bunları ben daha önceden bir, iki, üç, dört, beş diye numaralandırmıştım. Siz de bütün demografik bilgilerinizdeki seçenekleri zaten numaralandırıyorsunuz. Buradaki N dediğimiz, e, buradaki değerli arkadaşlar, e, sayımız, yani katılımcıların sayısı. E, bu tablodaki X değerimiz ise ortalama olan şu bölüm, ortalama dediğimiz katılımcıların puan ortalaması. E, bir de standart sapma var, o da burası. Şimdi bu bölümü aynen T testinde olduğu gibi aynen yazıyoruz. Burada bir farklılık var. Varyansın kaynağı, kaynağı, e, grup arası, grup içi. Bunların işte kareler toplamı var. E, katılımcı sayısı, kareler ortalaması, F değerimiz ve P dediğimiz significant değerimiz var. Peki P değerimize baktığımızda zaten P değerimizin değerli arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır üç, yani sıfır nokta sıfır beşten çok daha küçük olduğunu ve anlamlı olduğunu görüyoruz. Peki, peki buradaki grup arası, grup içi, bunların toplamı, kareler toplamı, kareler ortalaması, bunları F değeri nereden yazıyoruz? Arkadaşlar açalım. İşte burası. Between group. Arkadaşlar bu bölüm kareler toplamı. Burası D F dediğimiz bölüm ise değerli dostlar, yani S D dediğimiz bölüm. Ee, devam ettiğimizde kareler ortalaması, işte F dediğimiz değerimiz, işte bunların, e, grup içi, e, gruplar arası ve total dediğimiz toplam, buradaki bütün değerlerimizi değerli arkadaşlar buraya aynen yazıyoruz. Bunları yazabilirsiniz. Çok da zor değil. Değerli arkadaşlar, daha önceden de söylediğim gibi bilimsel çalışmalarda şekil çok önemlidir. Unutmayalım ki bilimsel çalışmalarımız şekil bakımından kabul görür, içerik bakımından takdir görür. Mutlaka tablolarımızı kuralına göre hazırlayalım, hazırlamamız gerekiyor.
Şimdi değerli arkadaşlar, burada anlamlı bir farklılık olduğunu gördük. İşte o zaman post hoc testine gidiyoruz. İşte post hoc testine gittim. Şimdi arkadaşlar burada şu bölüme baktığımızda yıldız göreceksiniz. Bakın işte burada bir yıldız var. İşte burada bir yıldız var. İlkokul ile e, ortaokul, İmam Hatip Ortaokul, İmam Hatip Ortaokul, Anadolu Lisesi, İmam Hatip Lisesi ve Meslek Lisesi arasında bir e, karşılaştırma yapıyor. Ve yıldızı gördük mü arkadaşlar? Gördük. Ancak burası eksi olduğu için eksi demek şu demek. İmam Hatip Ortaokulu'ndaki iş yaşam kalitesi, iş yaşam kalitesi üzerinden gidiyoruz. İş yaşam kalitesi ilkokuldan daha fazladır. Biz ilkokulla diğer okulları karşılaştırdığımız için sadece şunu söylüyoruz. İlkokulla karşılaştırıyoruz ve yıldız olan ve ön tarafında eksi olmayan bir tane bölüm var. Yani meslek lisesi. O zaman diyoruz ki ilkokul ile meslek lisesi arasında anlamlı bir farklılık vardır. Yani ilkokuldaki e, iş yaşam kalitesi meslek lisesine göre daha anlamlıdır. Ortaokula gelip baktığımda e, ortaokulda çok anlamlı bir durum yok. Şurada bir yıldız var ama İmam Hatip Ortaokulu bu tam tersi. İmam Hatip Ortaokulu'ndaki iş yaşam kalitesi buna göre daha yüksek. Şimdi İmam Hatip Ortaokulu ile diğer okulları karşılaştıralım. İlkokul, ortaokul, Anadolu Lisesi baktığımızda bakın arkadaşlar yıldız, yıldız, yıldız. İmam Hatip Lisesi'nde yıldız yok. Meslek Lisesi'nde yıldız var. O zaman tabii ki bu benim yaptığım e, İstanbul Tuzla ölçeğinde bir e, anket. Buraya baktığımızda İmam Hatip Ortaokulları ilkokullardan iş yaşam kalitesi bakımından ortaokullardan yıldızı gördük. Anadolu Lisesi'nden e, ve Meslek Lisesi'nden yıldızı gördük. Daha iyidir. Oradaki öğretmenlerin iş yaşam kalitesi daha yüksektir diye yorumluyoruz. Bir tane daha göstereyim. Tablomuza geçelim. Anadolu Lisesi'ne baktığımda ilkokullarda e, bir tane yıldız görüyor muyuz? Evet, Anadolu Lisesi'nde bir tane yıldız var ama o İmam Hatip Ortaokulu'nda, yani bu tam tersi yönde eksi olduğu için e, burada diyoruz ki İmam Hatip Ortaokulu Anadolu Lisesi'ne göre iş yaşam kalitesi daha iyidir diyoruz. Ve bu şekilde yıldızlardan yola çıkarak anlamlı farklılığın hangi okul türleri arasında olduğunu buluyoruz. İşte buraya baktığımızda P değerimizi buraya yazdık. F değerimizi de zaten buraya yazmıştık. Anlamlılık olduğu için bir ile altı arası. İşte bir ilkokul, altı meslek lisesi. Diyoruz ki bir ile altı arasında anlamlılık vardır.
üç ile, yani üç hangisiydi? İmam Hatip Ortaokulu. üç ile bir, iki, dört ve altı. Yani ilkokul, ortaokul, Anadolu Lisesi ve meslek liseleri arasında anlamlı bir farklılık vardır. Arkadaşlar bir de beş ile altı arasında anlamlı bir farklılık olduğunu görüyoruz. Ee, o zaman diyoruz ki beş e, Anadolu İmam Hatip Lisesi, altı Meslek Lisesi. Diyoruz ki Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeki öğretmenlerin iş yaşam kalitesi algıları meslek lisesindekiler öğretmenlerine göre daha anlamlıdır diyoruz ve anlamlılık bölümünü bu şekilde yazıyoruz. Bunu nereden çıkarmıştık? Az önce post hoc e, çoklu karşılaştırma testine baktığımızda yıldızlı bölümünden tek tek yazmıştık. Şimdi bu tablomuzu yazdık. Bunun alt bölümündeki yorumlamayı yazalım. Tablo incelendiğinde öğretmenlerin iş yaşam kalitelerine yönelik algıları okul türlerine göre anlamlı bir farklılık olduğu görünmektedir. İşte aynen bunu yazıyoruz. F değerimizi ve P değerimizin de sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğunu görüyoruz. Zaten anlamlı olduğu için, küçük olduğu için anlamlıdır diyoruz. O zaman işte yaptığımız L S D testi sonuçlarına göre arkadaşlar bir ile altı arasında, yani ilkokuldaki öğretmenlerin iş yaşam kalitelerine yönelik algıları, hemen buradaki puan ortalamasını yazıyorum. bir ile altı arası, yani Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmenlerinden bunu dedik, noktalı virgül. üç dediğimiz İmam Hatip Ortaokulu, bir, iki, dört ve altıdan İmam Hatip Ortaokulu öğretmenlerinin iş yaşam kalitesi algıları, onların puan ortalamasını yazdım. İlkokul, ortaokul, gördüğünüz gibi puan ortalamalarını yazıyorum. Anadolu Lisesi ve Mesleki Teknik Anadolu Lisesi öğretmenlerinden yine noktalı virgül dedik. Ve son olarak da beş ile altı arası, yani Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmenlerinin ise işte puan ortalamasını yazdım yine. Şuradakini. E, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmenlerinden daha yüksek olduğu tespit edilmiştir. Benim yaptığım çalışmada bu şekilde tespit edildi. Siz farklı illerde, farklı ilçelerde farklı çalışma sonuçları ortaya çıkabilir değerli dostlar. Peki her zaman anlamlılık olur mu? Bazen anlamlılık olduğu gibi bazen de anlamlılık oluşmaz. Peki anlamlılığın olmadığı yine aynı çalışmama baktığımızda yaş grupları arasında demografik bilgisi yaş değişkenlerine baktığımda Yine dört ayrı e, yaş seçeneğini görüyoruz. otuz yaş altı, otuz bir kırk yaş, kırk bir elli, elli bir yaş ve üzeri öğretmenler arasında bir çalışma yaptığımda iş yaşam kalitesi bakımından, hatta örgütsel bağlılık bakımından da durum aynı. E, varyansın homojen dağılımı evet sıfır nokta sıfır beşten büyük, bu güzel, anlamlılık yok, bu güzel, böyle olması beklenir. Ancak significant değerine baktığımda sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğunu, hem örgütsel bağlılık hem iş yaşam kalitesinde sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğunu görüyorum. Ve diyorum ki değerli dostlar, e, yaş olarak e, iş yaşam kalitesi ve örgütsel bağlılık bakımından yaşın anlamlı bir farklılığı yoktur diyorum. İşte buradaki değerlerimi yine aynen tablomuza yazıyoruz. Standart sapma, ortalama, sayısal değerlerimiz, işte kareler, e, grup içi, grup, e, kareler ortalaması, kareler toplamı, buradaki sayılarımız ve F değerimiz, hatta significant değerimizi yazıyoruz ve diyoruz ki anlamlılık yoktur. Şu anlamlılık bölümünü de boş bırakıyoruz. Yorumlamamızda da diyoruz ki işte yaşları tek tek aldığımızda, ele aldığımızda, e, hem, e, örgütsel, e, bağlılık, iş yaşam kalitesi hem de örgütsel bağlılık bakımından anlamlı bir farklılık yoktur diyoruz ve çalışmamızı sonlandırıyoruz. Değerli arkadaşlar, e, ANOVA analiz ve yorumlarımız, e, ile tablomuz bu şekilde hazırlanıyor. Word tablosu örneklerini dileyen arkadaşlarımıza yorum bölümüne mail adresi yazarlar ise gönderebilirim. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Abone olmanızı bekliyorum kıymetli dostlar. Hepinize çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.